Mart iki bin yirmiden bu yana ülkemiz gündemini ve sağlığını etkileyen korona pandemisi aşının bulunmasıyla önemli bir noktaya gelmiştir. Sağlık Bakanlığımızın ve sağlık personellerimizin takdire şayan emeklerinin başarıyla sonlanması hepimizin en büyük temennisi haline gelmiştir. Emeklerimizin boşa gitmemesi ve pandeminin son bulması büyük katkı sağlayacak e, SARS-CoV iki aşısının bugün Besni Devlet Hastanesi'nde tüm ilimiz ve ülkemizle eş zamanlı olarak yapılmasına tanıklık ediyoruz. Pandemi öncesi günlerimizin özlemini yaşadığımız bu günlerin son bulması dileğiyle tüm Besni, Adıyaman ve ülkemize sağlık getirmesini en büyük temennimiz haline gelmiştir.
İşte şunu takacak geri.
Geldi de şey yapacağız.
Şunu takacak.
Sonra
İstemiyorlar. Ha, ben de isteği gönderdiler diye düşündüm.
Ama gelmesinden
Derin bir nefes alın hocam. on beş dakika bekleyecek gözlem altındasınız. Herhangi bir alerji durumuna karşı.
Peki.
Geçmiş olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun hocam.
Hekim olarak mesleki, insan olarak da vicdani sorumluluğumuz.
Ovalamayın hocam dikine.
Herkese aşı olmaya davet ediyorum.
Mustafa kolun gitti oğlum, kolun tutmayacak.
Mustafa çekme.
Vallahi tutmasın. Hiç fark etmez.